Deprem hepimizi derinden etkiledi ve insanlar çok stresli. Hepimiz çok stresliyiz. Bu stresi atabilmemiz için ne gibi bitki çayları içmemiz gerekiyor?
Tabii deprem hepimizde bir korku, e, psikolojik bir sarsıntıya neden oldu. E, hala herkes daha üzerinden bir süre zaman geçmesine rağmen oturduğu yerde acaba ben de mi sallandım, acaba burası da mı sallandı? Hele ki işte İç Anadolu bölgesinde de depremler olunca acaba güvenli bir yer yok mu, benim evim güvenli mi gibi hem gece hem gündüz kendilerini e, tedirgin hissediyorlar. Dolayısıyla ne uyku, ne beslenme, ne e, yaşamdan bir tat alma duyusu birçoğumuzda kalmadı. Ee, yaşam kalitemiz de ciddi oranda etkilendi. Ama biraz daha e, rutinlerimize belki dönebilmek. Dolayısıyla saat yirmi iki ile sıfır üç aralarında e, kesinlikle telefon ışığı olmadan, herhangi bir odada ışık kaynağı olmadan kesintisiz uyku e, stresi de azaltıyor, hücre yenilenmesini de azaltıyor. Zaten e, fark ettiyseniz uzun süre uykusuzluktan sonra derin bir gece uykusu yaşamak e, bedeninizi de iyileştiriyor ve stresi de azaltıyor. Hani şu an birçoğumuzda belki anksiyete bozuklukları başladı.
Kesinlikle çok doğru.
Değil mi? Kendimizi rahat hissetmiyoruz.
Çok çok doğru.
Bir süre daha sanırım bu durum devam edecek. E, bu noktada tabii ki rahatlatan çeşitli bitki çaylarını kullanabiliriz veya odamızda yastığımıza bazı bitkisel yağları damlatabiliriz. Ben bunları araştırırken hep sık bilinen lavanta yağı, işte odanıza bir damla kadar e, yastığınıza bulunduğunuz yere damlatın e, gibi tavsiyeler ve öneriler görüyordum.
Çok meşhur, evet.
Buna ek olarak bir de menekşe yağına rastladım. Tabii piyasada ne kadar bulunabilen bir ürün bilmiyorum ama e, menekşe yağı ve lavanta yağının odada o e, relax, rahatlatıcı etkisi olduğunu biliyoruz. Tabii bazı e, aparatlar da var, pilli ya da prize takılan böyle odanın havasını değiştiren e, buhurdanlık gibi e, aletler de var. Bunlar da belki kullanılabilir.
Stresi dengelemek için ne tür aktiviteler yapabiliriz?
Özellikle açık hava egzersizleri, yani böyle etrafınızda mümkün oldukça yeşil bir alan, açık bir alan olup derin nefes alıp verebileceğiniz e, aerobik egzersizler yapmak çok daha iyi olacaktır. Hem stresi azaltır hem düşüncelerinizi daha da güzelleştirir. E, bununla beraber e, biraz yorulmak da vücuda iyi gelir, biraz e, enerji harcamak da iyi gelir.
Evet.
Aynı zamanda e, bulunduğunuz ortamdan biraz uzaklaşarak e, çeşitli aktiviteleri yapmak. Mesela her gün oturma odasında bir saat kitap okuyorsanız bunu örneğin bir parkta, bir bahçede e, yapmak daha iyi olur.
Son sorum. Özellikle hamileler için ne tür beslenme öneriyorsunuz?
Şimdi normalde de hamileler, emzikliler, yaşlılar, bebekler, çocuklar bizim özel beslenme alanımıza giren hassas gruplar diye sınıflandırabiliriz. E, hamileliklerde öncelikle kadının gebeliğinin başladığı ağırlık, E, bu ağırlığa ait beden kütle indeksi, gebenin yaşı, ondan sonra kaçıncı gebeliği olduğu ve bununla beraber herhangi bir kronik hastalığı var mı, hipertansiyon, diyabet, çölyak gibi e, bunları değerlendirerek hassas bir beslenme programı oluşturduğumuz bir dönem. Yani her gün gebelerimiz iki üç porsiyon süt grubu tüketecek, işte beş altı porsiyon et grubu, yedi sekiz bazen on porsiyon ekmek grubu, dört beş porsiyon sebze meyve grubu, işte günlük beş porsiyona yakın yağ ve e, yağlı tohumların olduğu bir kompleks e, diyet programı, beslenme programı hazırlıyoruz. Fakat şimdi geldiğimiz durumda gıdaya ulaşımda biraz zorlanmalar var tabii ki depremin ilk anından itibaren ve her e, gıdaya erişim zor olabiliyor. E, bundan dolayı aslında gebelerimizin normalde minimum alması gereken bin yedi yüz bin sekiz yüz kalori şu an sağlanabiliyor mu? Yani gebelerimiz bu ihtiyaçlarını tüketebiliyor mu? Bizim için önemli olan şeylerden biri bu.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Şahane bilgilerdi gerçekten. Çoğunu yaşadık. Yani bir anne olarak ben de bilmiyordum ama e, bilmediğimiz şeyler de varmış. Çok teşekkürler ağzına.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftada programımızın sonuna geldik.
Önümüzdeki hafta yine birbirinden uzman ve kıymetli konuklarıyla Hayatın Rengi sizlerle olacak. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.